Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız? Şöyle sizinle hemen hızlıca bir şey paylaşacağım. Yeni nihai set, nihai set ve yükseltilebilir P doksan geldi biliyorsunuz. Onu sizinle paylaşacağım. Ondan sonra da bakalım, bir yaklaşık dokuz dakikalık videomuz var. Sonrasında da oyun oynarız diye düşünüyorum. Şöyle bir versus ineriz. Aklıma gelen şu anda bu. Hemen şöyle çok bekletmeden geçeyim şöyle videoya da siz de görün. Arkadaşlar şuradan hemen yeni nihai set. Bu e, ayın yirmi altısında gelecek yanılmıyorsam arkadaşlar. Ayın yirmi altısında gelecek. Aleykümselam Emirhan, hoş geldin. E, ayın yirmi altısında bu set gelecek. Yani yirmi beşin akşamında öbür e, nihai set geçtiğinde bu gelecek arkadaşlar. Şöyle şunun sesini biraz kısalım. Yani biraz e, artık böyle Japon kültürüne doğru bayağı akmaya başladı bu saç stilleri falan. Çin değil, bayağı artık şey Japon yani. Bu yeni gelecek P doksan arkadaşlar. yedi seviye olacak. Fena. Biliyorsunuz droplarda da bayağı sevilen bir silah oldu aslında ama benim için hala birinci tercih U M P diyebilirim. Yani. Videosu güzel. Aslında bu nihai setleri de artık şöyle iki yüz elli veya iki yüz açılımında bir garanti silah veya set verseler fena olmayacak. Sandığı da güzel. Ha, bu da setimiz arkadaşlar.
Take me in small, breathe me in and let me go.
Şöyle bir başlık olacak da başlık kimsenin alacağını düşünmüyorum mecbur kalmadıkça yani.
Filling the lungs inside you.
Çünkü çok saçma.
And the blackened eyes make my way into your mind.
Video izlerken ben de kahvemi içeyim.
Just to know what you knew.
Birazdan oyuna geçeceğim çünkü.
Restless every time we start locking eyes.
yirmi altısında gelecek olan set bu arkadaşlar.
Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, oh, the dead of the night.
Yani. Arkadaki deliği iki renk mavi ve kırmızı arkadaşlar. Güzel mi?
Let the darkness take control.
Saçı aynı dediğim gibi biraz artık böyle Japon Efektlerine doğru atmaya başladı. Hadi bakalım.
In and let me go.
Çok bekletme. Oo, bir de böyle mavi saç olacak.
Sink to your heart to control.
Bir dakika. Arkadaşlar burada iki üç tane saç çeşidi de var galiba.
Take me in small, breathe me in and let me go.
Bak. Böyle bir tane mavi saç olacak.
Sink to your heart to find you.
Bir tane de daha var bak orada. O
Open up your eyes till you're blinded by the lies.
Oğlum bunlar zaten bizde olan setler değil mi? Bak bu saçlar çok saçma olacak.
So you can see what
Bir dakika, bizdeki setlerin saçlarını bunlara mı takacağız? Hmm, evet.
you do. Restless every time we start locking eyes.
Çantasını çok beğendim ya. Hele birinci seviyesine baksana, mükemmel duruyor.
Oh, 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 lost control.
Bu da iki.
Oh, it's paradise with honesty, but I, I, oh, in the dead of the night,
Üç biraz büyük bence ama yani iki seviyesi üç olsaydı daha güzeldi. Bu da planörü. Oo.
teardrops on the floor.
Oha ya. Oğlum biraz büyük mü yapmışlar?
The pain is over, feel the darkness take control.
Ya biraz büyük yapmışlar gibi.
May the darkness take control.
Famasının yanında molotof getirmişler. El bombası da varmış. Evet, el bombası da varmış. Ya bu molotof el bombası özelliği güzel olmuş. Yani bence P U B G'nin yaptığı devrimlerden bir tanesi bu. En azından artık bir silah yükselttin mi yanındaki el bombası ve molotofu da aynı öldürme mesajıyla sunması bence büyük bir avantaj.
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid.
Bu popülerlik çıkarsa zaten gideceği yer belli arkadaşlar. Bu da gelen saçlar. Neyse, bu da silahımız. Silah güzel ya, ben beğendim ya. Son seviyesine baksana.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
Biraz özel çağını andırıyor ama öldürme mesajına baksana, çok iyi.
If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone,
Ve sandığa. Ha bir de vurma efekti var ya, o çok güzel oldu. Arkadaşlar yani düşünsene, Uzi gibi sıkıyor ve vurma efekti var. Baksana. Bu da son görüntü. Güzel.
Güncelleme efekti de güzel. Ama silahı beğendim yani. Acaba yanında hangi set gelecek eskilerden, onu merak ettim şu anda.
My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
Ya çok böyle ince detayları gösteriyorlar ama yani çok ince detaylarda oyunla ilgilenmiyorlar oyun içinde. Oha.
If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
Efekte bak. Bu da bombanın. Abi bir devrim yapıp bu ziyar ve maskaraya da bomba veya molotof eklemesi lazım. Yani hele maskaraya bir vurma efekti şart. Yani bir revizyon yapması lazım. P U B G Mobile'ın bu konuda. İşlemcili. İşlemcisi var. Çift çekirdek. Öldürme efekti çok güzel ya. Vurma efekti çok fena olacak yani. Baksana şuna. Bu da final. Son seviyesi arkadaşlar. Güzel bence, kötü değil. Ya niye sürekli o işlemciyi gösterip duruyor, arka taraftaki işlemciyi? Çok fazla gösterdi onu ya. Sandığa baksana ya. Bunun içinde böyle hareket edecek mi acaba? Bence edecek de çok güzel görünüyor. Ama onu biraz daha renkli yapabilirlerdi. Çok mavi kullanmışlar. Neyse arkadaşlar. Tanıtım bu kadardı. Güzeldi. Ben beğendim. Ee, ayın hemen şöyle göstereyim. Ayın kaçında gelecek? Şöyle. Şuradan görünüyor zaten.
Şimdi bu ayın yirmi beşinde gidecek. yirmi beş gecesi gelecek demek yani. yirmi beş gecesi hemen söyleyeyim size. Salı akşamı gelecek arkadaşlar. Salı gecesi yani daha doğrusu. Salı gecesi saat, e, bir gibi falan gelecek. Yeni nihai set ve P doksan gelecek. Hayırlı olsun diyelim ya. Alacak olan arkadaşlar, sandık açacak olan arkadaşlar umarım şanslı geçer. Bizim için bu şanssızdı galiba değil mi? Ben buradan aldım da ne yapacağım ki Kubyezi onu da bilmiyorum. Neredeydi lan o? Ne? Dur. Şuradan atölye miydi? Aa dün ben bu D P'yi aldım değil mi? Vurma efekti çok iyi değil mi ya? Şurada Kubyez. Lan ben buna hiç bakmadım ha. Oğlum bunda patlama, ha, bombanın patlama efekti. Beğenmedim ben bunu ya. Oo, ölüm duyurusu güzelmiş lan. Oğlum ben buna hiç dikkat etmemiştim ha. Bu da final form. Ciddi söylüyorum ben buna hiç dikkat etmemiştim ya. Bu on euroya satılan, artık doksan silaha doğru gidiyoruz. Ne istiyor bu? altı, yedi daha on üç. Şunu yedi seviye yapmamız lazım. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyelim. Akşam yayında görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Umarım sandık açılımlarınız